KaiAtelier'den herkese mutlu haftalar, mutlu günler diliyoruz. Biz bu haftaya şahane başladık. Çokça sevdiğimiz Demet Hanım Kai'yi tercih etti organizasyonları için. Bizler de ona Lale koleksiyonumuzdan yuvarlak supla ve çok sevdiğiniz, sizlerin de bayılarak evlerinizde kullandığınız kablosuz masa lambalarımız. Biz bu koleksiyona bayılıyoruz gerçekten. Demet Hanım'ın da tercihi kınada bundan yana oldu. Düğün organizasyonunda da Minti koleksiyonumuzu tercih etti kendisi. Minti koleksiyonumuzu beyaz masa örtüleriyle tamamlamak istedi. Bu şekilde. Dilerseniz gelin birlikte masamıza bir göz atalım. Biz bu konsepte gerçekten bayıldık. Masa örtümüz leke tutmaz özellikle hazırlandı uzun süreli kullanım için ve şahane masa lambalarımızdan da Minti'yi ve her yeri süslü modelini tercih etti. Bunu beyaz ayakla tamamlamak istedi kendisi. Buna bayıldık. Tekrar düğün yapasım geldi. <laughs> Görüşmek üzere.